Evet, sıradaki soru 10.000 lira değerinde ve bu sesli bir soru Ömer. Ve önce stüdyomuzdaki sesi dinliyoruz. Daha sonra o stüdyomuzdaki sesle ilgili soruyu soracağım.
Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım.
Dinlediğiniz Çabuk Olalım Aşkım adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Nükhet Duru. B. Özlem Tekin. C. Yıldız Tilbe. D. Ajda Pekkan.
Bildiğim bir yerden geldiğini düşünüyorum.
Seven kalbim sana deli oluyor ama
Sevdiğim bir şarkıcı da C. Yıldız Tilbe, son kararım.
sana.
Ve 20.000 lira değerindeki 5. sorumuz geliyor Ömer. En büyük enlem dairesi hangisidir? A. Ekinoks. B. Kuzey kutup noktası. C. Güney kutup dairesi. D. Ekvator.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Emin değilim. Aslında aklımda bir şey var ama emin olamadım.
Peki. Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda hemen jokerlerimizi görüyoruz. Murat Kayhan, Gülbin Namlıoğlu Kılıç, Serkan Özden. Kim arayalım?
Murat Kayhan'ı arayabiliriz.
Peki. Murat Kayhan neyimiz olur?
Birlikte çalışmıştık. Eski iş arkadaşım.
Arkadaşın.
Evet.
Bilir mi?
Bilir. Yani bileceğini tahmin ediyorum. Umarım bilir. <laughs>
İyi akşamlar Murat Bey. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
Merhaba Oktay Bey. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Sadece Ömer bir soruda takıldı ve size ihtiyacı var. Ben şimdi
Evet.
<laughs>
soruyla birlikte Ömer'i sizinle 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreyi başlatıyorum.
En büyük enlem dairesi hangisidir? A. Ekinoks, B. Kuzey kutup noktası, C. Güney kutup dairesi, D. Ekvator. En büyük enlem dairesi hangisidir? Ekinoks, Kuzey kutup noktası, Güney kutup dairesi, Ekvator. En büyük enlem dairesi. Murat.
En büyük enlem dairesi hangisidir?
Abi.
Ekinoks, Kuzey Kutup noktası, Güney Kutup dairesi, Ekvator.
Maalesef cevaplayamadı.
Cevap veremedim.
Süre doldu. Ve bizim de süremiz ilerliyor.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Öyle mi? Peki. Evet. %50 cevap jokerini kullanmak istedi yarışmacımız. Bu durumda yanlış olan iki tane cevap elenecek. A. Ekinoks, D. Ekvator.
D. Ekvator son kararım. Baştan da ekvator diye düşünmüştüm ama evet, ama burada biraz heyecan yapıyor insan.
Öyle mi?